Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçilerim. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni başlayacak olan yaz dizisi Ada Masalı'nın çekimleri için Çeşme'de olan Alp NAVRUZ'dan yepyeni, hiçbir yerde görmediğiniz tam farklı fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Alp Navruz bildiğimiz gibi yeni başlayacak olan yaz dizisi Ada Masalı'nın başrol oyuncularındandır. Alp Navruz ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.